Arkadaşlar merhabalar. yüz on yedinci sorumuzda devam ediyoruz. Aşağıdaki dik koordinat düzleminde gerçel sayılar kümesinde tanımlı fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir deniliyor. Buna göre x eksi üç çarpı fx küçüktür sıfır eşitsizliğini sağlayan kaç tane doğal sayı vardır diye bizlere soruluyor arkadaşlar. Şimdi biz bu tür eşitsizlik ifadelerini konuşurken her zaman sıfır yapan değerleri birlikte konuşuyorduk. O zaman aynı şeyi buraya da uygulayacağız. Fonksiyonun aslında sıfır yapan değerleri şuradan görebiliyoruz. Çünkü bu nokta bire sıfır noktam, bir koyduğumda sıfır elde ediyorum. Burası da beşe sıfır noktası, beş koyduğumuzda da sıfır elde ediyoruz. O zaman bizim kritik noktalarımız fx için bir ve ne olacaktır? beş olacaktır. E, burayı için de arkadaşlar burayı sıfırlayan değerim dikkat ederseniz buradan da üç olacak. E, tabloya da bunları yazmamız gerekecek. Küçükten büyüğe doğru sıralarsam bir, üç ve beş yazacağım ve çizgilerimi çekeceğim. Arkadaşlar ifadede eşitlik yok. O yüzden verilen ifadeler dahil değildir diyerek işaretleme yapacağım. Peki nereden başlayacağız hocam? Şimdi beşin sağında arkadaşlar pozitif, dikkat edin beşin sağında pozitif. O yüzden ne yapacağım? Burası da pozitif olduğu için pozitifle başlıyorum. Devam ediyorum. Kök gördüm eksi, kök gördüm artı ee, ve kök gördük eksi olarak burayı tamamlayacağız değil mi? Bu şekilde yazmamız gerekecek. Ee, buradaki eşitsizliğimiz de işte x eksi üç çarpı işte fx ifadem olmuş olacak. E, bizden nereyi istiyor? Bizden istediği kısım küçük sıfır, yani negatif olan kısımları almamızı istiyor. Yani benim verilen ifademi yazacak olsam eksi sonsuzdan bire birleşim üç ile beş arası diyeceğim. Bana kaç tane dikkat et burada doğal sayı vardır denildiği için arkadaşlar burada nelerim var? Şuradan bir bakın şuradan bir ne gelir? E, dört değeri gelir. Şu aralıktan da dikkat ederseniz arkadaşlar sıfır değeri gelir. sıfır ve dört olduğu için de cevabımız iki tanedir diyerek tamamlamış olurum. Sorumun cevabı C seçeneği olarak bulunmuştur.